Merhaba.
iki bin sekiz.
Merhaba Melike, sana ve konuklarına demeyeyim, sana iyi yayınlar dileyim. Öncelikle tabii İstanbul ve çevresinde hissedilen depremden etkilenen vatandaşlarımıza bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Trabzon'dan. Konuklarım var yanımda. Bir tarafta Onur Özkan, diğer tarafta Ulaş Özdemir. Trabzonspor'un Ziraat Türkiye Kupası yarı final maçında Göztepe ile oynayacağı karşılaşmayı değerlendireceğiz. Ulaş Özdemir, önce konukla başlayacağım ama.
Tabii tabii Onur Bey'e verin e, sırayı çünkü misafirimiz, biz sonuçta Trabzon'dayız. Bir problem yok. Onur Bey'le başlayabiliriz. Hoş geldiniz bu arada. İlk kez mi geliyorsunuz Trabzon'a?
Bizim memleket Trabzon. İlk kez gelmiyoruz tabii ki ama.
Aa, bilmiyordum. Trabzonlu musun gerçek? E, tabii. Melike de yayında, o da Trabzonlu ama anne tarafından, baba tarafından hemşeriyiz, Gümüşhane'de.
Aynen. Aynen.
E, Trabzon'a hoş geldin öncelikle tekrardan Onur Özkan, ama Trabzon'a hoş geldin gerçekten.
Hoş bulduk.
Klasik bir Trabzon havasıyla karşı karşıyayız.
Aynen.
Muhtemelen yarın maç saatinde de yine bu yağış bekleniyor.
Evet.
Hatta biraz da sis de bekleniyor. E, Trabzonspor sezona çok istediği gibi başlayamadı. Tam aksine Göztepe sezona çok iyi başladı ama son haftalarda bir e, bocalama dönemine girdiler. Trabzonspor da Fatih Hoca ile birlikte dört galibiyet elde etti son dönemde. Bu bilgilerin ışığında öncelikle nasıl bir karşılaşma bekliyorsun yarın?
Ya aslında ligdeki performanslara göre değerlendirme yapmak çok doğru olmayabilir. Çünkü bu maç iki takım için de hedef maç. Ligdeki hedefini büyük oranda kaybetmiş iki tane takımdan bahsediyoruz. Yani Göztepe'nin de şu anda üst tarafla arasında bayağı bir kopuş var. Alt tarafa da inme şansı yok Göztepe'nin. sekiz puandı galiba en son hatırladığım kadarıyla. Dolayısıyla Trabzonspor'un da hedefi kupa, Göztepe'nin de hedefi kupa. O yüzden de hani ligdeki performanslar hem oyuncu anlamında hem takım anlamında bu maç çok yansımayabilir. Havası çok başka çünkü bu maçın. Bir hedef maç iki takım içinde ve tek maç. Yani bir kazanan olacak bu maçtan. Dolayısıyla iki takımın son form durumlarından ziyade saha ve seyirci avantajı mutlaka etken olacak Trabzonspor lehine. Artı oyuncu kalitesi burada belirleyici olacaktır. Teknik adamların tecrübesi, bu maça bakışları, hazırlamaları, oyuncuları belirleyici olacak. Tabii ki net bir şekilde Trabzonspor'un avantajlı olduğunu bu kapsamda söyleyebiliriz. Dediğin evet, form durumu itibariyle Trabzonspor bir çıkış içinde Fatih Hoca'yla. Oyun anlamında bir çıkış içinde bir kere. Bu çok önemli. Hani Fatih Hoca geldiğinden beri net bir şekilde bir oyun inşası görüyoruz ve bu oyun sürekli gelişiyor. Oyuncular gelişiyor. Diğer tarafta Stoilov çok iyi başladı ama onların da fiziksel açıdan düşüşleri, sakatlıklar, cezalar, kadroları dar. Onları olumsuz etkiledi. Ama mesela Beşiktaş deplasmanında yine kötü giderken kazandılar kupada. Yani orayı farklı oynuyorlar. Dolayısıyla Göztepe'nin lig performansından başka bir performans da görebiliriz. Ama kağıt üzerinde Trabzonspor en azından elli bire kırk dokuz favori olduğu bir maç olarak görüyorum ben de.
Teşekkürler. Hemen Ulaş Özdemir'e döneceğim. Onur Özkan elli bire kırk dokuz Trabzonspor'u önünde görüyorum dedi. Çünkü saha ve seyirci avantajı var dedi ama şöyle de bir gerçek var. Her iki takımda da çok ciddi eksikler var bu maç öncesi. Yani Trabzonspor'da yedi eksik, Göztepe'de sekiz eksik, ciddi bir kadro darlığıyla aslında maça çıkacak iki takımda. Ama bunu birazdan değerlendireceğiz ama genel olarak bu sezonki şu ana kadarki performans ışığında her iki takım için de artık kupa olmazsa olmaz noktaya geldi. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Şimdi Trabzonspor her sene şampiyonluğu oynuyor, değil mi? Yani o hedefle yola çıkıyor. Ee, yani Göztepe hakikaten çok çok büyük bir camia, taraftarı olan, bizim de kalben çok sevdiğimiz e, bir kulüp. Ama yani Göztepe'nin ligde hani ilk beş, ilk altı, ilk yedi hedefi olur. Ama Trabzonspor'un şampiyonluk hedefiyle başlar. Neden? Çünkü e, dört büyük takımdan bir tanesi bu ligde. Dolayısıyla e, yani bu anlamda kıyas çok doğru bulmam. Şu, evet iki takımın da eksikleri var. Göztepe'de o da iyi bir hikaye yazdı bu ligde. Son haftalarda performans aşağıya doğru gitse de bence yarın seyir zevki yüksek bir maç izleyeceğiz. Herhalde kapalı gişe oynayacak Trabzonspor, öyle görünüyor baktığımızda. Ama şöyle bir durum var. Yani Trabzonspor'un zaten bir orta saha kurgusu yok maalesef. Yani orta sahada oyunu kurabilecek, bu oyunu yönlendirebilecek, bu oyuna bir organizasyon katabilecek profilde bir oyuncusu yok. Bu kimilerine göre sekiz numara, kimilerine göre altıyı ve sekizi iyi oynayan bir oyuncu olarak da değerlendirilebilir belki ama numarası önemli değil, yok. Dolayısıyla yarın da Mendy gibi bir e, orta sahada fizik koyabilen oyuncusundan yoksun olacak ve aynı zamanda e, yanılmıyorsam yerli anlamında da Okay da olmayacak. Haliyle şimdi
E, Folcarelli de yok orta sahada.
Folcarelli de yok. Ya bu daha yeni bir oyuncu. Yeni yeni e, Fatih Hoca takımı adapte etmeye çalışıyor ama şöyle bir durum var. Trabzonspor burada e, mevcut orta saha e, kurgusuyla zaten Göztepe'ye karşı yarın için çok fazla bir üstünlük orta sahada kuracağını düşünmüyorum. Fatih Hoca yeni bir terim geliştirdi. Ne dedi? E, kanat setleriyle biz e, daha çok golleri arıyoruz. Evet ama şöyle düşünmek lazım. Göztepe özellikle e, rakip takım hücum ettiği anda beşli bir savunmaya dönüyor. Yani beş üç iki oynuyor. Şimdi bu beşli savunmayı kırabilecek orta sahada Trabzonspor'un kreatif bir oyuncusu yok. Ya şunu yapabilir mi bilmiyorum Fatih Hoca için. Ee, yani Mustafa Eskihellaç, çünkü oraya bir artı biri koyması lazım Trabzonspor'un. Özellikle merkezden hücum ederken. Bu artı biri bence yani takımda karşılayabilecek tek oyuncu Mustafa Eskihellaç. E, orta saha oyuncusu nihayetinde baktığında evet sağ beke koy oynar, sol beke koy oynar, sol kanata koy oynar doğru ama orta sahada da Mustafa Eskihellaç bence bu artı biri karşılayabilir. Yani burayı nasıl kurabilir? Ozan Mustafa Eskihellaç ya da Lussam Mustafa Eskihellaç gibi düşün.
Önlerinde kim olabilir mesela? Yani burada Muhammed Çam'la bu beklentiyi karşılayamıyor. Çünkü mental olarak çok kötü bir durumda Muhammed Çam. Performans olarak da geriye gitti. Özellikle sakatlık sürecinden sonra. E, haliyle belki burada e, Şenol Hoca bunu denedi ve bence orada da e, başarılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Visca özellikle eğer sağ kanata koyduğunuzda yani topu kaptırdığı anda geriye koşuları artık yapamıyor. Yani bekin yardımına gelemiyor. Dolayısıyla Şenol Hoca bir iki maç Visca'yı önde merkezde denedi. Ve burada da başarılı oldu. Niye? Yani Visca hiç olmasa topu kaptırdığında arkadaki orta saha oyuncuları o topu daha hızlı geri kazanabiliyor. Yani şu işte Lüsam veya Ozan yanlarında Mustafa Eskihellaç, önlerinde Visca olabilir mi diye düşünüyorum ben. Zaten sağ tarafa Zubkov'u, sola Nwakaeme'yi ve öne de santrafor olarak Banza'yı koyacaksın. Dolayısıyla hani bu maç biraz iki teknik adamın da hem Göztepe için hem e, Trabzonspor için söylüyorum. Biraz bir satranç tahtası üzerinde deneyeceği taktiksel varyasyonlarla alakalı bir durum. Ama Trabzonspor eğer yine merkezden hücum etmeyecekse, yani merkezi tutup e, kanat organizasyonlarına gidecekse, yani Fatih Hoca'nın kurgusal olarak taktiği doğru işleyebilir. Zubkov'la veya Visca'yla veya diğer tarafta Nwakaeme ile beraber. Ama yarın için Nwakaeme oynuyor değil mi Yunus? Yarın için Trabzonspor'un en büyük şansı Nwakaeme'dir. Çünkü e, Trabzonspor'un ön alanda o setleri kurabilecek, o topu orada tutabilecek, oradan onu yönlendirebilecek profilde bir oyuncusu maalesef yok sol kanatta. Buna da en uygun profili ben Nwakaeme olarak görüyorum.
Teşekkürler Ulaş Özdemir. Hemen Onur Özkan'a döneceğim. E, Trabzonspor'da Nwakaeme'nin kilit rol oynayabileceğini söyledi Ulaş Özdemir ama özellikle orta sahada çok da fazla bir alternatifi yok Trabzonspor'un.
Aynen.
Folcarelli sakat, Okay Mendy kart cezalısı. Orijinal mevki orta saha olan Ozan Tufan Lundstram var. Önlerinde Muhammed Çam'ı görebiliriz belki ama ben de muhtemel on biri şu şekilde aktarayım sana. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Malheiro, stoperde Savic Batagov ikilisi, sol bek Mustafa Eskihellaç, orta sahada Lundstram Ozan, sağda Zubkov, ofansif orta sahada Visca, solda Nwakaeme, ileride Banza'yı bekliyoruz. Ama orada Visca ile Çam arasında da bir tercih yapabilir. Bu on bir neler yapabilir sana göre?
Ya zaten Trabzonspor'un merkezi problemli. Bu yeni değil. Yani aslında Trabzonspor'un merkezi üç yıldır falan problemli. Bir türlü orada bir düzen, bir kurgu kurulamadı. Bir de eksiklikler var şu anda. Bir de Göztepe merkezde güçlü bir takım. Orada kalabalık bir takım. Yani üç beş iki iyi oynuyor. Orada beşli bir e, düzen kuruyorlar Stoilov. Dolayısıyla kalabalık bir takım merkezde. Trabzonspor'un burada en büyük kozu Fatih Hoca'nın Alanyaspor'da da bize gösterdiği kanat organizasyonları olacak büyük ihtimalle. Yani orada sağda Malheiro, Zubkov, solda Mustafa Nwakaeme son derece etkili ikililer diye düşünüyorum. Yani Trabzonspor oyunu kanatlara yıkmaya çalışacak. Stoilov merkezde oynamaya çalışacak. Burada Trabzonspor'un Visca performansı ya da Çam performansı çok belirleyici olacak burada. Yani orada oyuncunun, yani orada oynayacak olan on numaranın mutlaka artı bir oluşturması gerekiyor hücumda. Ve artı defansa da yardım etmesi gerekiyor. Çünkü Trabzonspor'un merkezleri oyunun iki yönünü oynayan merkezler değil.
Bazen Lundstram bunu yapıyor. O ceza sahası koşularını yapıyor ama çok istikrarlı bir şekilde yapmıyor. Ama dediğim gibi orada Visca ya da oynarsa Cham oyunun iki yönünü oynar. Banza'nın yanında forveti ikileyebilirse Trabzonspor adına bir avantaj olur. Ee, dediğim gibi Trabzonspor'un burada en büyük kozu kanat organizasyonları olacak. Ee, Göztepe'de oyunu mutlaka merkezde oynayıp fizik kalitesi çok önemli bu. Trabzonspor oyunu fizik kaliteye yıkarsa eğer, yani vücut vücuda bir maç olursa bu Göztepe'ye döner o zaman ibre. Trabzonspor'un olabildiğince topu dolaştırıp o ikili mücadelelerden kaçınması gerekiyor. Çünkü Göztepe ligin fizik kalitesi en iyi takımlarından bir tanesi, belki de birincisi. Olay fizik fizik temasa dönerse Göztepe'nin net avantajı olur diye düşünüyorum.
Doğan Deniz ikilisinin orta sahada Lundstram Ozan'a göre biraz daha ağırlık basabileceğini mi söylüyor?
Fiziksel anlamda evet, tempo anlamında evet. Çünkü orada Tijanic de etkili bir oyuncu. Yani Göztepe belki yetenek anlamında Trabzonspor'un gerisindedir. Sette Trabzonspor'un gerisindedir yine. Çünkü e, ligin en az pas yapan takımlarından bir tanesi. Topa en az sahip olan takımlarından bir tanesi Göztepe. Direkt oyunu oynuyorlar. Kaptıkları toplarla hücum ediyorlar ve ön alan presleri güçlü. Dolayısıyla burada merkezde fiziksel açıdan Göztepe'nin ağır bastığını söylememiz gerekiyor rahatlıkla.
Son olarak şunu soracağım. E, defans kurgusu Göztepe'nin, yani top kendindeyken üçlü ama rakip geliyorken genelde beşli kapanıyor.
Beşli.
Fatih Tekke'nin oyun anlayışı sence bu defans kurgusuna karşı başarılı olabilecek bir oyun anlayışı mı?
Şöyle söyleyeyim, bir avantajlı olabilir ki çünkü, çünkü Trabzonspor kanatları iki kişiyle kullanıyor burada. Yani az önce söyledim ya, sağda Malheiro Zubkov kullanıyor, solda Mustafa Nwakaeme kullanıyor. Şimdi orada Göztepe'nin beşli kurgusunda stoperler eğer ağır kalır ve kendi kanat beklerine yardım edemezse orada ikiye birlerle Trabzonspor çok pozisyon bulabilir. Büyük ihtimalle maçın başından itibaren Trabzonspor orayı kullanmaya çalışacak. Yani zaten Fatih Hoca'nın oyun kurgusunda kanat organizasyonları birinci sırada. Yarın bunun daha fazla ağırlık kazanacağı bir maç olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü Trabzonspor'un üstün olduğu taraf orası ve Fatih Hoca bunu kullanmak isteyecektir.
Teşekkürler Onur Özkan. Hemen Ulaş Özdemir'e döneceğim. Ee, Fatih Hoca'nın bir Inside Story'si yayınlandı ve orada şöyle bir ifade kullanıyor. Ben aslında doksan dakika topa sahip olmak istiyorum ama bunu tabii ki şu anda çok yapabilmek mümkün değil.
O profilde oyuncusu çok az.
Aslında sezon başından beri tartışılan konu bu. E, Trabzonspor'un bir kimlik değişimine ihtiyaç duyacağını düşünüyor musun bundan sonraki süreçte?
Bir oyun değişimine ihtiyacı var. Yani bu oyunu değiştirebilmek için de, hani Fatih Hoca'nın oyununu oynayabilmek için de yani iki temel aktör var şu anda buna uygun profilde olan. Ee, bir tanesi Uğurcan, diğeri Batago. Yani e, bu iki oyuncu e, özellikle Uğurcan'ın geriden oyun kurulumunda attığı uzun toplar ve hem stoperlerle hem beklerle beraber geriden e, pasla çıkmasını sağlayacak organizasyonları çok doğru yapıyorlar. Ama iki temel aktör Uğurcan ve Batago. Bunun yanında Zubkov şimdi bu buna dahil oldu. Mesela bütün uzun toplarda o diagonal pasların hemen hemen hepsinde ya da Uğurcan'ın attığı uzun topları çok rahatlıkla indirip hücuma takımı çıkartabiliyor. Dolayısıyla şimdi buna uygun üç ya da dört oyuncunuz varsa takımda e demek ki bunu en az yediye ya da sekize çıkartmanız gerekiyor. E çıkartamadığın anda Yani ancak yapabildiklerini yaparsın. E, Fatih Hoca geldiğinde bu Trabzonspor'un deplasman galibiyeti yok diyorsunuz.
İki tane oldu.
Yani iki deplasman galibiyeti var şu anda. E, iki iç saha galibiyeti var. Dört. Bir mağlubiyet, bir beraberliği var. Şimdi e, yani Adana Demirspor maçında bir Sikan olayı üzerinden evet bu konuyu da ben de eleştiriyorum, mutlaka oynatılması lazım. Yani nihayetinde Fatih Hoca gel, geldiği zamana kadar Sikan hazır değildi ve oynatılıyordu da Fatih Hoca geldikten sonra mı e, hazır olamıyor bu oyuncu? Bu, bu, bu eleştiri anlaşılabilir ama yani e, bazen bazı maçları pragmatik kazanacaksın. Adana Demirspor maçı da pragmatik kazanılan maçlardan bir tanesi. Yani kaldı ki hani e, Abdullah Avcı döneminde de Trabzonspor birçok maçı pragmatik kazandı ve bu kadar eleştirilmedi. Ve kaldı ki yani daha altı yedi hafta oldu geleli ya. Ve onun kendisiyle ilgili e, kurabileceği kadro mühendisliğine daha başlamadı bile. E, dolayısıyla hani bunu ne zaman sağlayabilir? İşte sezon başı planlaması e, ve bir transfer, yani iki, en az iki transfer dönemi görmesi lazım Fatih Hoca'nın. Ben bu anlamda kendisinden umutluyum. Yani Trabzonspor'un Onur'un da söylediğine katılıyorum. Yani bir farklılığı, bir çeşitliliği kazandırmaya başladı. Ama Fatih Hoca'nın eksik olan tarafı şu: İletişim konusunda bence e, biraz daha sakin davranması lazım. Biraz daha. Yani bu işte saha içini yönetebilirsin ama en zor yönetilecek yer sahanın dışıdır. Gelen sorular, gelen eleştiriler, bunları da çok doğru bir şekilde e, cevaplayıp e, oyunu daha çok öne çıkartan açıklamalarıyla e, camiaya seslenirse bence daha doğru bir iş yapar. Sonuçta bu camianın evladı. Yani ondan daha fazla bu işi dert edebilecek bir teknik adam var mı? İşte Şenol Hoca vardı, gitti. E şimdi Fatih Hoca geldi. Yani Trabzonspor'un mevcut bu kadrosu e, çok fazla hoca da öğütebilir.
Fatih Hoca futbolcuyken topları çok iyi göğsünde yumuşatırdı, hatırlarsınız.
Evet.
Şimdi eleştirileri yumuşatması lazım o göğsünde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O eleştirileri yumuşatacak ve bir şekilde iletişimle gerekli açıklamaları yapması gerekiyor.
Doğru iletişim.
Doğru iletişim, doğru dozaj, doğru tonlamada doğru iletişim çok önemli.
Doğru iletişim. Evet. Yani bu işi dert eden bir hoca, oyunu dert eden bir hoca, oyunu sürekli geliştirmeye ve dönüştürmeye çalışan bir hoca. Dolayısıyla bir zaman tanımak lazım. Trabzonspor sezon başından beri zaten kötü. Yani e, üç tane hoca değiştirdi. İşte üçüncü hoca Fatih Tekke geldi. E, bundan sonraki süreçte biraz daha müsaade etmek lazım, izlemek ve görmek gerekiyor. E, bu anlamda e, yapılan eleştirilerin bir kısmı haklı, özellikle Sikan konusunda. Çünkü orayı da yönetmesi lazım hocanın. Ya bu buna gerek yok. Bu bu kadar e, keskin olmaya gerek yok bence. At on on beş dakika oynasın. Yani Cihan kadar bir yarım devre dahi oynamayı hak etmiyor muydu? Sikan hak ediyordu. E, kulüp de bu oyuncuya bir yatırım yapmış. altı milyon euro bonservis vermiş. Dolayısıyla buralarda doğru yönetilmesi gerekiyor. Bunu söyleyeceğim. İki, e, artı bir konusu, yani Trabzonspor kanatlardan evet hücum etmeli.
Burada bu işi doğru kurguluyor, yapıyor ama Trabzonspor'un yarın merkezden de iyi bir organizasyon ortaya koyması lazım. Bu anlamda hani benim kafamdaki kurgu bu ama tabii bu işin sonuçta kararını Fatih Hoca verecek. Son olarak şunu söyleyeyim, bitiyor mu süremiz?
Bitiriyor.
Ee, yarın e, Papara Park Stadyumunda güzel de bir e, ana tanıklık edeceğiz. Alçakça katledilen e, Ahmet, Mati Ahmet Mingüzi kardeşimiz için açılan tribün var ve orada e, yarın ilk kez e, seyirci alacak bu isimle beraber. Bu anlamda ben e, Trabzonspor Kulübü e, Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan'ı, yönetimi e, ve Trabzonspor camiasını tebrik ediyorum bu hassasiyetlerinden dolayı. Çünkü Simon Kuper ne yazmıştı kitabında? Futbol asla ve sadece futbol değildir. Evet, gerçekten değildir. Bu işin sosyolojik tarafı, kültürel tarafı e, çok çok daha önemlidir bence saha içinden. Bu anlamda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık Ulaş Özdemir. Onur Özkan, sana da son olarak şunu sorayım, toparlayalım. Hakem Cihan Aydın'la ilgili görüşün nedir diyeyim kısaca.
Ya açıkçası yetenekli bir hakem ama performansı bazen çok iniş çıkışlı olabiliyor. Yani bir istikrar yakalayamadı. Evet, baktığımız zaman yani genç bir hakem, bir potansiyel vaat ediyor. Federasyonun Merkez Hakem Komitesi'nin çok güvendiği bir isim ama dediğim gibi performans iniş çıkışlı oldu. VAR hakemi de burada çok önemli. O yarın açıklanacak onun performansı. Çünkü biliyorsun artık VAR hakemleri maçı yüzde seksen yönetiyor bir anlamda. Dolayısıyla burada e, Cihan Aydın'a tabii ki hakemlik şansı dileyelim ama VAR hakeminin de çok iyi seçilmesi gerekiyor. Artı mesela dördüncü hakem konusu dün bir kez daha gördük. Dördüncü hakem seçimi ne kadar önemli. Bazen önemsemiyoruz bu işi. Hani ne olursa kenarda duruyor ne olsa diyoruz ama bazen iş düşüyor ve önemli maçta iş düşüyor. Bu da ders oldu bize açıkçası, öyle düşünüyorum ben. Dediğim gibi Cihan Aydın umarım Skora T S'den bir hata yapmaz. İyi oynayan kazanır ve biz de burada alkışlarız.
Ağzına sağlık, teşekkür ederim.
Senin de ağzına sağlık. Eyvallah.
Evet, her iki konuğumuz da aslında şiddetini hiç dindirmeyen yağmurun altında uzun bir süre tuttuk Melike'yi. Zaten yarın gün boyu yayınlarla tekrar karşınızda olacağız. Kameraman arkadaşım Özgür Özdemir'e de teşekkür ediyoruz. Eğer bir sorun yoksa sözü yeniden sana bırakıyoruz.